Ne yemeyi severiz, ne yemeyi sevmeyiz. Özellikle bu Ö S D'de A birin hem A birin hem de A ikinin konuşma kısmında yer alıyor bu.
Hı hı.
Şimdi biz de ona bakacağız. Şöyle sayfayı ben yine ikiye ayırıyorum. Biraz daha ortadan ayırayım. Burada kullanmamız gereken kalıp ve fiiller neler, onlara bakalım. İlk olarak bu kısma Essen yazalım. Essen neydi? Yemek yemek.
Yemek.
Bu kısma da trinken yazalım.
Trinken. Tamam.
Çekimlerini hatırlıyor musunuz bunların?
Essen, esse, est, e, Essen.
Niye acaba? Değil.
E, es değildi. Doğru. Ist miydi? Ist'ti, ist'i.
Çünkü burayı yanlış yapmışsınız sınavda.
Evet, evet, doğrudur. Evet.
Esse, ist, ist. Daha sonra
Evet, ist olduğunu hatırladım. Sonradan değiştirmedim. Bilerek orada hatam olduğunu gördüğüm için. Doğrudur.
evet, doğru. Şimdi burada karşımızdakine favori yiyeceğini sorarken ki sınavda da karşılaştığımız şekilde was trinken Sie gern şeklinde sorabiliriz. Ne? Dur, trinken yazdım, essen yazacağım. Was essen Sie gern? Bu tarz soru geldiğinde cevaplamamız gereken
Ich gerne.
ich esse gern.
Hmm, şimdi burada. Evet, burada da bir problem var.
Şimdi bu kısımda ise istediğimizi söyleyebiliriz. Peki bunlar ne olabilir? Mesela ich esse gern Hamburger.
Käse olabilir.
Daha sonrasında ich esse gern Pizza, Tomatensuppe, Gemüse, Suppe, Salat, Steak mit Pommes, Hähnchen, bu A yine noktalı. Hähnchen. Tavuk demek bu da. Bunları söyleyebiliriz. Eğer olumsuz soru gelirse onda da şu şekilde gelir. Was essen Sie nicht gern?
Nicht yani, evet.
Burada da ne yemeği sevmiyorsunuz diye sorar. Burada da cevabımız aslında aynı kalıp oluyor. Ich esse nicht gern deyip daha sonra bu karşıdaki yazdıklarımızdan söyleyebiliriz. Hemen bir soru kalıbı yapalım. Soru cevap şeklinde. Was essen Sie gern?
Ich esse gern Käse.
Hı hı. Was essen Sie nicht gern?
Ähm, ich, ich esse nicht gern, örnek veriyorum, Gemüse Suppe.
Aha.
Süpe.
Evet, Gemüse Suppe. Güzel. Şimdi bir de Lieblingsessen olarak sorabiliriz. Mesela favori yemeğin nedir?
Favorite.
Ya da sevdiğin yemek nedir gibi. Was ist Ihr Lieblingsessen? Burada ben Ihr ile sordum. Ihr resmi oluyor. Dein diye de sorabiliriz bunu.
Hı hı. Ya da sen oluyor.
Evet. Buna cevap verirken de My Lieblingsessen ist deyip yine karşı taraftan herhangi bir şey söylüyoruz. Benim favori yemeğim pizza. Mesela mein Lieblingsessen ist Pizza. Ya da mein Lieblingsessen ist Turkish Kebab. Onları da kullanabiliyoruz. Evet, soruyorum size. Was ist Ihr Lieblingsessen?
Meine Lieblingsessen ist e, İskender Kebap diyelim.
Aha. Burada sanki geçişte meine dediniz. Mein oluyor. Mein Lieblingsessen. Güzel. Bir daha soruyorum. Was ist dein Lieblingsessen?
Mein Lieblingsessen ist İskender Kebap.
Aha, İskender kebap. Evet, güzel. Hatta buraya da yazalım. Daha sonra bunları devam ettirme cümlelerini de göreceğiz. Şimdi Essen kısmı bu şekildeydi. Geçiyoruz karşıya trinken, içmek. Burada da aynı soru kalıbıyla devam ediyor. Bu arada çekimleri standart. Trinke, trink, trink,
Trinkst, trinkt, trinken, trinkt, trinken.
trinken, trink, trink. Evet, sorumuz yine aynı. Was trinken Sie gern? Ne içmeyi seversin? Bunu cevaplarken de
Ich trinken, ich trinke gern
evet, ich trinke gern
ein Bier. Ya da Bier.
ve ein kullan, ein kullanmanıza gerek yok. Direkt söyleyebiliriz. Ich trinke gern Bier, Wein, Wasser,
Wasser.
Mineralwasser, Tee oder Kaffee.
Viski, ayran, kola, Sprite, Fanta, bunlar aynı. Başka Orangensaft var. Orangensaft. Portakal suyu, Apfelsaft. Şuna Traube Wein, Traubenwein şeklinde söyleyebiliyorlar. Kırmızı şarap, üzüm şarabı. Evet, bunları söyleyebiliriz. Eğer ne içmeyi sevmiyorsun dersek orada da was trinken Sie nicht gern. Burada da ne yapıyoruz? Diyoruz ki ich trinke, ich trinke nicht gern Cola. Burada da kola içmeyi sevmiyorum. Şimdi favori içecek sorarken de yan taraftaki Lieblings gibi Was ist Ihr Lieblingsgetränk?
Buradaki A, Ö gibi miydi?
Aha, evet.
Tamam.
Evet. Was ist Ihr Lieblingsgetränk? Cevaplarken de ne yapıyoruz? Mein Lieblingsgetränk Getränk ist deyip cevabımızı söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet, soruyorum size şimdi. Was ist Ihr Lieblingsgetränk?
Mein Lieblingsgetränk ist Wasser.
Aha, Wasser. Was trinken Sie gern?
Ich trinke gern Traubenwein.
Aha. Was trinken Sie nicht gern?
Ich trinke nicht gern Sprite.
Ha, Sprite. Okay. Das ist super. Şimdi bu kısımda bizim favori yiyecek ve içecek kısmıydı. Ayrıca dediğim gibi konuşmada geçen bir kısım.
Hı hı.
Burayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Var mı burayla ilgili sormak istediğiniz bir yer?
Süper. Yok, teşekkürler.
Bir de son olarak burada acıktım ya da susadım gibi kalıplar var. Onları hatırlıyor musunuz?
Hun.
Hı hı. Ich habe Hunger. Bu direkt acıktım oluyor. Bir de ich habe susadım da Durst.
Hı hı. Durst.
Evet. Bunlar direkt Durst haben, Durst haben ve Hunger haben diye kullanılıyor. Bunu da küçük not olarak düşmüş olur.
Hı hı.